ومن أحسن قولا إلا الذي لا أكبر الله أكبر رسول الله حي على الفلاح.
Karagözüm gel oğlu ne tokmağı.
Çok konuşma köprü. Gelsin şimdi şapla.
Karagözüm, gözüm sen ne yaptın? Bir öğünde on beş ekmek mi yenir?
Ya ne yapayım Hacı Cavcav, ne yapayım? Yemezsen bu göbek bak böyle erir gider.
Karagözüm bak yine geldi çattı Ramazan.
E doğru Hacı Cavcav, doğru. Bu burada.
Biliyorum Karagözüm, insanlar buraya sadece Ramazan'da gelmiyor. Ee, ekmek artık aslanın ağzında.
Bu güzel iftarı sizlerle beraber daha da güzelleştirdiği için Allah'ımıza şükrolsun. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane. Dolayısıyla bu iftarda sizlerle birlikte olup güzel sohbet etmek, sizleri tanımak için bizim için güzel bir fırsat oldu. Koruyucu ailelik çok anlamlı, çok güzel bir kurum, çok iyi bir müessese. Burada ailenin sıcaklığını çocuklarımıza hissettirdiğiniz için, ayrım gözetmediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Bu kültür otağında da sizleri ağırlamaktan son derece mutluyuz. Başka zaman da burası sizin. Ne zaman isterseniz gelin burada bu tesisi kullanın, diğer tesislerimizi kullanın. Beraber daha güzel günleri, daha güzel anları sizlerle beraber yaşayalım. Biz sizin emrinizdeyiz. Sizi çok sevdiğimiz için de sizlerle daha güzel hizmetler yapabilmek için gece gündüz çalışıyoruz. Koruyucu aileler <clears throat> sadece kan bağı değil, aynı zamanda can bağı diye bahsettiğimiz sevgiyi esas alan bir müessese, bir kurum. Burada da sizlerin yüzünüzün gülmesi, gözlerinizin içinin parlaması bizim mutluluğumuzu daha da artırıyor, şevkimizi daha da artırıyor. Sizlerle beraber daha güzel günlere inşallah birlikte kavuşuruz diye düşünüyorum.
Evet. Evet, çek.